Tarihin kalbindeki eşsiz kent Safranbolu, değerlerini koruyarak geleceğe koşuyor. Kentin ilk kadın belediye başkanı Mimar Elif Köse ile Safranbolu her geçen gün daha ileriye gidiyor. Safranbolu'nun sorunlarını bilen ve bu yolda çözümler üreten Başkan Elif Köse, zamanın durduğu eşsiz kent Safranbolu'yu geleceğe hazırlıyor. Kentin dokusunu koruyan çalışmaları ve bir dünya mirası olan Safranbolu'ya yakışır projeleri hayata geçiren Başkan Elif Köse, daha yaşanabilir bir Safranbolu için durmadan çalışıyor. Üreten bir Safranbolu için atalık tohumları toprağa kavuşturan, safran üretimini artırıp turizm potansiyelini daha kapsamlı planlayarak daha nitelikli kitlelere kentin kapılarını aralayacak projelerle Safranbolu'yu yeniden planlıyor. Safranbolu'nun ve kadim halkının ekonomik ve kültürel ihtiyaçlarını karşılayacak kısa ve uzun vadeli projeler üreterek halkın içinde halk için çalışan bir başkan, Elif Köse. Kalbi Safranbolu için atan, tarihi çarşıda vatandaşıyla dertleşen, esnafıyla güne başlayan, kadın istihdamını destekleyip sosyal dayanışmayı artıran, projelerini adım adım denetleyen, halkına yeni imkanlar sunan bir başkan. Süt dağıtımından giysi ve erzak dağıtımına, sosyal tesislerden yepyeni projelere kadar hayatın her alanında halkın derdiyle dertlenen, daha iyi bir Safranbolu için verdiği sözleri birbirine getiren bir başkan. Kültür ve sanattan sosyal belediyeciliğe, imardan fen işlerine, ulaşımdan temizliğe, kültürel etkinliklerden kent belleğinin korunmasına kadar onlarca projeyi hayata geçiren Başkan Elif Köse. Kar amacıyla değil, sosyal hizmet amacıyla belediyecilik yapan, kendi için değil, kenti için çalışan bir başkan, Elif Köse. Çünkü burası Safranbolu. Zamanın durduğu, eşsiz güzelliklerin tarih ve kültürle buluştuğu bir kent. Türkiye'nin göz bebeği ve bir dünya kültür mirası. Burası Safranbolu, benim kentim. Başkan Mimar Elif Köse.